Prut Savaşı'ndan günümüze gelen Baltacı Mehmet Paşa ile birinci Katerina arasında geçen ilişki Osmanlı tarihinin belki de en büyük dedikodusudur. Peki bu olayın aslı ne? Gelin Baltacı Mehmet Paşa'nın hayatını ve bu söylentiyi birlikte inceleyelim. Baltacı Mehmet Paşa Kastamonu'nun Osmancık kasabasında doğdu. Çocuk yaşında memleketinden çıkarak çeşitli yerlerde bulundu. Genç yaşındayken ilim merakıyla Trablus, Tunus ve Cezayir'e kadar seyahat etti. Daha sonra İstanbul'a döndü ve akrabalarından Hacı Sefer Ağa vasıtasıyla saraya girdi. Sarayda ilk olarak Baltacılar Ocağı'na alındığı için Baltacı adıyla tanındı. Sesinin güzelliğinin fark edilmesiyle sarayda müezzin oldu. Daha sonra dördüncü Mehmet'in oğulları Şehzade Mustafa ve Şehzade Ahmet'in şahsi hizmetlerinde çalıştı. Bu sırada Şehzade Ahmet'le de yakın ilişki kurdu. Edirne olayında isyancılara destek verdi ve üçüncü Ahmet'in tahta çıkmasına büyük gayret gösterdi. üçüncü Ahmet'in tahta geçtiği zaman padişaha olan yakınlığı dolayısıyla hızla yükseleceğini ümit ettiyse de Sadrazam Hasan Paşa ve çevresindekiler buna engel oldu. Aynı yıl çeşitli şehirlerde tahsildar olarak gönderilmek üzere saraydan uzaklaştırıldı. En sonunda Damat Hasan Paşa'nın görevinin bitmesiyle İstanbul'a dönebildi. Saraya döndüğünde ise istediği rütbeyi aldı. Bu sırada yeni sadrazam Ahmet Paşa'nın görevden uzaklaştırılmasına sebep olan bir takım planlar yaptı ve sonunda sadrazamlığı ele geçirmeyi başardı. Bu ilk sadrazamlık döneminde kendisine yakın olanları iyi mevkilere getirmekten başka önemli bir iş yapamadan görevden uzaklaştırıldı. Daha sonra Erzurum valiliğine atandı. Ardından yirmi bir Ocak bin yedi yüz dokuzda Halep valisi oldu. Bunu takip eden dönemde bizzat padişah tarafından ikinci kez sadrazamlığa getirildi. Bu sıralarda devletin en önemli dış meselesi Rusya ile ilişkilerin gerginleşmesi ve o çağda Büyük Avrupa devletlerinden sayılan İsveç Kralı'nın Osmanlı'ya sığınmasıydı. Deli Petro'ya yenilen İsveç Kralı Charles Osmanlı'ya sığınmıştı ve İstanbul'da kaldığı beş sene boyunca Osmanlı Devleti'ni Ruslara karşı sürekli olarak kışkırtmıştı. Bu olay iki devlet arasındaki gerginliğin had safhaya ulaşmasına neden oldu. Rusya'nın sınırlara yaklaşmasının ardından yirmi Kasım yedi yüz onda ortalık iyice kızıştı ve Ruslara savaş açıldı. Ordunun başına ise padişahın en güvendiği isim olan Baltacı getirildi. Sefer hazırlıkları tamamlandıktan sonra dokuz Nisan yedi yüz on birde İstanbul'dan ayrılan Baltacı, emrindeki kuvvetlerle on sekiz Temmuz günü Prut Nehri bataklıklarında Rus kuvvetleriyle karşılaştı. Dört gün kadar devam eden ve tarihe Prut Savaşı adıyla anılan bu muharebe çok çetin geçmişti. Geçen süreler üstüne iki tarafta birbirine üstünlük sağlayamıyordu. Bir şekilde Osmanlı ordusu Rus ordusunu bataklığın birine kıstırmıştı.
Osmanlılar sayıca üstün olmalarına rağmen teknolojik olarak Ruslardan bir hayli gerideydiler. O dönemlerde Osmanlı ordusunun topları üç yüz metre menzilli ve nispeten daha zayıf hasarlıyken Rus topları iki kilometre menzilli ve yivli toplardı. Yani Osmanlı neredeyse o günkü Ruslardan yüz elli iki yüz yıl önceki teknolojiye sahipti. Köşeye sıkışan Ruslara Baltacı hücum emrini verdi. Fakat Yeniçerilerin isteksizliği yüzünden Rus tabyalarına girilemedi ve çok fazla kayıp verildi. Bu hücum hareketleri birden fazla tekrarlandığı gibi yer yer isyan hareketleri de baş gösterdi. Böyle bir durumda Rusya'nın ani hücumu daha feci sonuçlar doğurabilirdi. Baltacı askerlerin bu isteksiz durumunu gizlemek için bir plan yaptı. Aynı zamanda Rus tarafından da barış talebi geldi. Başında Rus Dışişleri Bakanı Şafirov'un bulunduğu heyetle Türk diplomatları barış şartlarını görüştükleri sırada Baltacı tekrar hücum emri verdi. Amacı barış yapmayacak kadar güçlü olduklarını göstermekti. Fakat bu saldırıda da güçlü Rus toplarının ateşine dayanamayan askerler hızlıca geri çekildi. O sırada ordunun içinde bulunan ve seferde yaşanan her şeyi başından sonuna kadar kaydeden tarihçi Mehmet Raşit Efendi, defterine hava karanlık olduğu için Ruslar tüm Osmanlı ordusunu değil, yalnızca ordunun bir kısmını geri püskürttüklerini sandılar. Eğer aksi olsaydı yenilmek kaçınılmaz olurdu diye not etti. Bu sırada Rus ordusunun kuşatma altında ve çaresizlik içinde olduğunu düşünen Rus Çarı birinci Petro, Osmanlıların her istediğini yerine getirecek yeni bir barış teklifinde bulundu. Baltacı Mehmet Paşa'nın da uygun görmesi üzerine iki taraf arasında yirmi iki Temmuz yedi yüz on bir'de bir antlaşma yapıldı. Ancak bu antlaşma tarihin en büyük dedikodusunu da ortaya çıkaracaktı. İlk başlarda antlaşmanın imzalanmasından Sultan üçüncü Ahmet de memnun olmuş ve Baltacı'yı İstanbul'a çağırmıştı. Baltacı ve ekibi Petro'ya güvenmedikleri için Rus Dışişleri Bakanı ve Rus Başkomutanı rehin alarak İstanbul'a gelmişlerdi. Bir süre sonra Baltacı ve ekibinin tahmini doğru çıktı. Petro antlaşmayı uygulamamaya karar vermişti. Bunun üzerine Osmanlı yeni bir savaş hazırlığına girişti. Bununla birlikte rehin bulunan Rus bakan ve başkomutan Petro'ya mektup yazdılar. Mektupta Osmanlı'nın kesin kararını, Rusya'nın ise savaşa direnemeyeceğini ve yenilgilerinin mutlak olacağını belirttiler. Devletlerini iyi tanıyan, aynı zamanda bilgilerine çok güvendiği bu iki insanın kanaatine uyarak Petro Azak Kalesi'ni hemen iade etti ve yaptırdığı yeni kaleleri yıktırdı. Ek olarak Azak Denizi'ndeki donanmasına son verip işgal ettiği yerlerden çekildi. Bunlarla birlikte eski antlaşmayı hayata geçirip yirmi beş yıllığına yeni bir antlaşma imzalandı.
Ancak birinci Petro'nun vaatlerini ertelemesi sadrazama karşı İstanbul'da bir muhalefet grubunun oluşmasına sebep olmuştu. Ortaya bir de dedikodu çıkmıştı. Aslında savaşın kazanılabileceği, paşanın rüşvet aldığı ve hatta Çariçe Katerina'nın kendisine sunulduğu ve bu yüzden barışı kabul ettiği söylentileri İstanbul'da yayıldı. Baltacı Mehmet Paşa ise barış şartlarının devletin lehine olduğu ve bunun büyük bir zafer olarak adledilmesi gerektiğini söyleyerek kendini savundu. Prut başarısı önce İstanbul'da büyük bir sevinç uyandırarak şenlikler yaratmışsa da İsveç Kralı, Kırım Hanı ve Paşa'ya karşı muhalif olan kitle padişahı yönlendirmeye başladı. Baltacı'nın çarı esir etmesi mümkünken bunu yapmadığı hakkında çeşitli söylemlerde bulundular. Nihayetinde Sultan üçüncü Ahmet'in emriyle Edirne'ye gelen ve sadaret mührü kendisinden alınan Baltacı Aralık yedi yüz on bir'de Midilli'ye sürüldü. Bir sene sonra adada oturması koşuluyla hapisten çıkarıldı. Daha sonra Limni'ye gönderildi. Aynı yılın Eylül ayında hastalanarak hayata gözlerini yumdu. Baltacı Mehmet Paşa tarihin tozlu sayfalarında kaybolacakken bu olaylar silsilesiyle ünlendi ve hakkında söylenen efsanelerle günümüze kadar adı anılır bir hale geldi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.